Merhaba sevgili çocuklar. Türkçe dersinde hikaye unsurları etkinlik çalışması ile sizlerle beraberiz. Evet sevgili çocuklar, daha önceki dersimizde sizlerle hikaye öykü unsurlarını öğrenmiştik. Kısaca bir tekrar edelim. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazı türüne hikaye yani öykü denir. Bir hikayedeki ana karakterler olay, olayın geçtiği yer ve olayın geçtiği zaman o hikayenin unsurlarıdır. Evet, hikaye unsurlarımızı hatırlayalım sevgili çocuklar. Olay. Hikayede genellikle ana karakterin başından geçen durumlardır. Ana karakter, hikayenin kahramanıdır. Hikayedeki olaylar bu karakterin etrafında yaşanır. Hikayede birden fazla ana karakter olabilir. Zaman, hikayedeki olayın yaşandığı zamandır. Bir hikayede sevgili çocuklar farklı zamanlar bulunabilir. Yer, olayların geçtiği yerdir. Evet sevgili çocuklar, etkinliklerimize başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarından biri değildir? A seçeneği yer, B seçeneği olay, C seçeneği durum. Evet, bakıyoruz sevgili çocuklar. Hikaye unsurlarını hatırlayalım. Olay, ana karakter, yer, zaman. Bunlar bizim dört temel hikaye unsurlarımızdı. O halde sevgili çocuklar, C seçeneğindeki durum hikaye unsuru değildir. Yer hikaye unsurudur, olay hikaye unsurudur, durum hikaye unsuru değildir. Evet sevgili çocuklar, diğer sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde hikaye unsuru ile o unsuru bulmaya yönelik soru doğru eşleştirilmiştir? Evet, eşleştirmelerden hangisi doğru bakalım. A seçeneği kim? Ana karakter. Evet, olay kimin başından geçiyor? Ana karakter. B seçeneği nerede? Olay ile eşleştirilmiş. C seçeneği ne zaman? Yer ile eşleştirilmiş. Bakalım sevgili çocuklar, kim ile ana karakter doğru bir eşleştirmedir. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. Nerede? Olay değildir, yerdir. Yer ile eşleşmesi gerekiyordu. Ne zaman ise zaman ile eşleşmesi gerekiyordu sevgili çocuklar. Doğru cevabımız A seçeneği. Kim? Ana karakter eşleşmesidir. Evet sevgili çocuklar, üçüncü ve dördüncü soruyu bu metne göre cevaplandıracağız. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki metnin ana karakteri kimdir? Evet, metnimizi okuyalım sevgili çocuklar. Meraklı bir tarla faresi vardı. Sıcak bir yaz günü yuvasından ayrılıp köy pazarına gitti. Amacı insanları tanımaktı. Ninesi insanların yaşamlarının çok ilginç olduğunu söylemişti. Tarla faresi insanları görünce çok korktu. Ayaklarının altında ezilmemek için oradan oraya kaçmaya başladı.
Evet sevgili çocuklar, okuduğumuz metnin ana karakteri kimdir? A. Tarla faresinin ninesi. B. Tarla faresi. C. İnsanlar. Bakıyoruz sevgili çocuklar, okuduğumuz bu metnin ana karakteri tarla faresidir. B seçeneği. Peki sevgili çocuklar, yine aynı metne göre yukarıdaki metinde olay ne zaman gerçekleşiyor? Evet sevgili çocuklar, metnimizi isterseniz tekrar hemen okuyalım. Meraklı bir tarla faresi vardı. Sıcak bir yaz günü yuvasından ayrılıp köy pazarına gitti. Amacı insanları tanımaktı. Ninesi insanların yaşamlarının çok ilginç olduğunu söylemişti. Tarla faresi insanları görünce çok korktu. Ayaklarının altında ezilmemek için oradan oraya kaçıyordu. Evet, yukarıdaki metinde olay ne zaman gerçekleşiyor? A. Bir öğleden sonra. B. Bir sonbahar günü. C. Sıcak bir yaz günü. Evet, bakalım sevgili çocuklar. Burada olay sıcak bir yaz gününde geçiyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, beşinci sorudayız. Yukarıdaki cümle hikaye unsurlarından hangisinin cevabıdır? Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesi. Evet, cümlemiz bu. Hangisinin e, sorusu bu cevaptır sevgili çocuklar? A seçeneği, olay nerede geçiyor? Evet, bu cevap olay nerede geçiyor sorusunun cevabı değildir. Olay nedir? Evet, hemen buldunuz. Olay nedir? Olay Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesidir. C seçeneği, olay ne zaman geçiyor? Burada da zamanla ilgili bize bir bilgi verilmiyor. O halde sevgili çocuklar, B seçeneği olay nedir sorusu Can'ın yaşadıklarına çok üzülmesi cevabının sorusudur sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bir paragrafımız var, beraber okuyalım. Selin sınıf arkadaşlarıyla hayvanat bahçesine gitmişti. Gezerken en çok balıklar ilgisini çekti. Akvaryuma yaklaştığında kocaman renkli bir balığın kendisine gülümsediğini fark etti. Evet sevgili çocuklar, yukarıdaki paragrafta hangi hikaye unsuru belirtilmemiştir? Zaman, B seçeneği olay, C seçeneği ana karakter. Şimdi bakalım sevgili çocuklar, sizlerle beraber burada ana karakterden bahsedilmiş Selin. Çünkü bu olay Selin'in başından geçiyor. Burada bir olay da var. Peki burada bir zaman belirtilmiş mi sevgili çocuklar? Burada herhangi bir zaman belirtilmemiştir. Yani cevabımız zaman A seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, yedinci sorumuzla, yedinci etkinliğimizle beraberiz. Aşağıda hikaye unsurlarının açıklamaları yapılmıştır. Hangi hikaye unsuru yazılmamıştır? Evet, hikaye unsurlarımızı hatırlayalım sevgili çocuklar. Olay. Hikayede genellikle ana karakterin başından geçen durumlardır.
Zaman, hikayedeki olayın yaşandığı zamandır. Birden fazla e, zaman bulunabilir bir hikayede. Yer, olayların geçtiği yerdir. Sevgili çocuklar, bizim dört temel unsurumuz vardı. Hangisinden bahsedilmemiştir? Evet, bakalım hikaye unsurlarımıza. Olay, yer, zaman, ana karakter. Bizde etkinliğimizde hangisinden bahsedilmemişti sevgili çocuklar? Olay var, zaman var, yer var. O halde hangisi yok sevgili çocuklar? Ana karakter yok. Ana karakter neydi? Hikayenin kahramanıdır. Hikayedeki olaylar bu karakterin etrafında yaşanır. Hikayede birden fazla ana karakter olabilir. Evet sevgili çocuklar, diğer sorumuzla beraberiz. Ana karakteri Aslan Kral olan bir hikayede olayın yer, geçtiği yer neresidir? A seçeneği okul, B seçeneği deniz, C seçeneği orman. Hangisidir sevgili çocuklar? Ana karakteri Aslan Kral olan bir hikayede olayın geçtiği yer, evet ormandır sevgili çocuklar. Evet, diğer bir sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olayın zamanı hakkında bilgi verilmiştir? A seçeneği. Ayşe parkta arkadaşları ile oynarken düştü. Burada bir zaman var mı? Yok sevgili çocuklar. B seçeneği. Ayşe yaz tatilinde parkta oynarken düştü. C seçeneği Ayşe oyun oynarken düştü. Evet, hangisinde zaman var sevgili çocuklar? Evet, hemen buldunuz. B seçeneği, yani Ayşe yaz tatilinde, bakın burada görüyorsunuz altını çizdim. Ayşe yaz tatilinde parkta oynarken düştü. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi hikaye unsurlarını bulmak için sorduğumuz sorulardan değildir? A seçeneği olay nedir? B seçeneği olay ne zaman yaşanmıştır? C seçeneği olayın sebebi nedir? Evet sevgili çocuklar, hikaye unsurunu bulmak için biz olayın sebebini sormayız. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet sevgili çocuklar, bir metnimiz var. Metnimizi okuyalım, ona göre etkinliğimize devam edelim. Barış'ın ödevi. Barış okuldan geldikten sonra yemeğini yedi. Annesine yağmurun nasıl oluştuğunu sordu. Annesi Barış'a mutfağa gelmesini söyledi. Birlikte mutfağa gittiler. Annesi bir tencere çıkarıp içine su koydu ve ocağın üstünde ısıtmaya başladı.
Su kaynamaya başladıktan sonra annesi tencerenin kapağını tencerenin üzerine tuttu. Tencereden çıkan buhar kapağın alt tarafında su damlacıkları oluşturdu. Bir süre sonra da kapaktaki damlalar yağmur gibi aşağı inmeye başladı. Annesi, "Yağmurun nasıl oluştuğunu anlayabildin mi?" diye sordu. Barış, "Evet anne, anladım. Yeryüzündeki sular buharlaşıyor, gökyüzünde bulutları oluşturuyor. Bulutlardan da yağmur olarak tekrar yeryüzüne iniyor" diye cevap verdi. Evet sevgili çocuklar, bu okuduğumuz metne göre hikaye unsurlarını yazalım. Hikayemizin adı Barış'ın Ödevi. Yer neresi? Yer Barış'ın evi. Kahramanlar Barış ve annesi. Zaman bir öğle vakti. Peki olay nedir? Olay Barış'ın yağmurun oluşumunu merak etmesidir. Evet sevgili çocuklar, bir metnimiz daha var. Filin korkusu. Ormanın en büyük hayvanlarından olan filin büyük bir korkusu vardı. Koskoca fil fareden korkuyordu. Bunu herkesten saklıyordu. Güneşli bir ilkbahar günü ormanda yürürken karşısına minik fare çıktı. Fil korkuyla bağırmaya başladı. Minik fare filin bu bağırışına bir anlam veremedi. Fare fili sakinleştirerek ne olduğunu sordu. Fil herkesten sakladığı korkusunu söyleyiverdi. Fare filin korkularının üzerine gitmesi gerektiğini ve aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını söyledi. Uzun bir sohbetten sonra fil fareden korkmak bir yana onu sevmeye başladı. Sonunda fil ve fare iyi birer dost oldular. Evet sevgili çocuklar, Filin Korkusu hikayesinin hikaye unsurlarına bakalım. Olay nedir? Filin farenin yardımıyla korkusunu yenmesidir. Ana karakterler fare ile fildir. Yer, orman, zaman, güneşli bir ilkbahar günüdür. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle hikaye unsurları ile ilgili etkinlik çalışmaları yaptık. Hepinize başarılar diliyorum.